Efsane Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta küçük bir kutu açılımı yapacağız. Hadi başlayalım. Çok kötü internet çekiyor. Ya bir kutuyu da bu kadar bekletmeyin ya. Karakter çıksın da. İyi. Büyük kutu mu açtım? Hep taş çıkıyor. Sonra bir tane mega kutu var. Hep taş çıkıyor, bu ne ya? Ya inşallah taş. Arkadaşlar ben rekor sandık açılım videosu çektiğimde en son iki kutu kutu kaldığında da Piper çıkmıştı gördüğünüz gibi. Bunda da inşallah Crow ya da Spike gibi bir şey çıkar. Yani çık. Arkadaşlar birkaç tur daha atarız oynadıktan sonra. Kutular.
Ve son olarak mega kutu ve bir şey çıkalım. Altı elmas. Önce Piper alabilir.
Nerede?
Frank mı? Mortis.
Arkadaşlar bizim kulübe de gelin, hemen tanıtayım. Arkadaşlar kulübe bastım. Bitti, yıldız güçleri kaldı. Artık bu da maxlandı. Yıldız güçlerini artık. Arkadaşlar bizim kulübe de gelebilirsiniz. Beyler altmış üç taşım var. Buradan bir şey alabiliyor muyum? Aa, yaz. Arkadaşlar acaba buradan şey alayım mı diye düşünüyorum. Tutmaz deniz. Ya da arkadaşlar özel tekliften iki tane büyük kutu açayım mı?
Arkadaşlar dükkana mega kutu geldiğinde altmış taşa o zaman açacağım ya da. Ya da beklerim. Arkadaşlar burada zaten dükkanda rastgele savaşçı çıkacak diyor. Zaten benim sadece savaşçılarda iki pil var. O yüzden videoyu yok. Başka
No filter. Be free! So many specimens to discover.
şimdi birkaç tur yukarı bir tur atalım, sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar ben hep taş biriktireceğim. Burada burada kırk üç taş çıktı. yirmi taşı vardı zaten. Yeniden taş çıkarsa hatta yüz, yüz sekiz taşı falan olur. Diğerlerinde de çıksa bayağı bir. yüz sekiz taşı alacağım. Başka bir karakter alacağım. Gösteririm. Başka bir kostüm falan alırım ya da hep biriktiririm. Hadi. Leon. Burada maxlandı artık. Karakter çıkmadı, benim umurumda değil çünkü bunu ben maxladım bugüne. Arkadaşlar bir dahaki kutu açılımımızı on bin kupada yapacağız. Cin gebereceğiz. Boşuna ya. Birinci olamazsam arkadaşlar ben cezalı çark bölümünü de çekeceğim ama bundan sonra cezalı. Bir benim ay senin de ya. Arkadaşlar cezalı çark şeyini de yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda daha iyi karakterler çıkarmayı düşünüyorum. Like atmayı bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.